Cinler ve şeytanlar da böyle bir madde gibi bir şeyse, yani elektriksel bir madde gibi ise, bir anda bir yerlere gidip gelebiliyorlarsa ve evet böyledir.
Öyle mi sence? Nasıl bir şey? Öyle mi? Nereden biliyoruz mesela bir anda bir yere gidip geldiğini?
Bunu çeşitli deneyleri veya çeşitli okumaları var. Yaptığınız zaman onlarla görüşebiliyorsunuz da ve onlarla görüştüğünüz takdirde ne öğrenmek istiyorsanız bu bilgileri de alabilirsiniz. Tabii ki ama şu vardır. Cinlerle iş yapmamak lazım. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da hadis-i şeriflerine bakıldığı zaman onda 8'i belki 7'si Allah-u Alem yalan söyleme ihtimali var. Niye? Çünkü insanoğluna zaten başlı başına bir düşmanlar. Sebebi nedir? Tabii ki bunu Müslümanlarından bahsetmiyorum. Müslümanlara elbette ki yine zarar verebilirler. Veremez değil.
Neden düşman oluyorlar ki?
Çünkü kendileri bu dünya hayatında bir halifelik yaşarken artık Cenab-ı Allah bizi halife olarak yaratıp buraya.
Yani dünyada onlar mı vardı daha önceden?
Evet.
Onu nereden biliyoruz?
Bunu çeşitli tefsirlerde görebilirsiniz.
Peki bunlar somut muydu? İnsanlar görüyor muydu onları o zaman?
O zaman insan denilen bir şey yoktu ki nasıl görsün?
Yani onları mesela gören insanlar yok muydu? O cinlerin tasvirleri daha sonra.
Evet, cinleri görenden kastımız şu. Mesela herhangi bir şekle girebilen bir varlık düşünün. Bu sizin şeklinize de girebilir. Sizin başka bir şeyin şekline de girebilir. Tabii müsaade edildiği ölçüde. Çünkü Cenab-ı Allah ne diyor? Bizim emrimiz olmadan yaprak bile kımıldamaz diyor.
Ben mesela şöyle yorumluyorum onu Osman.
Şimdi yorumluyoruz ya, bu yorumu da neye göre yorumladığımız önemli.
Şöyle işte ben söyleyeceğim mesela Enbiya suresinde bir ayet var. Peygamberimize hitaben şöyle diyor. Onlar yani senin karşındakiler Araplar, o günkü Araplar cinlere tapıyorlar diyor. Şimdi ona baktığım zaman bu ayete mesela Araplar neye tapıyordu o zaman? Lat, Uzza, Menat, bunların hep tasvirleri var, şeyleri var, heykelleri var.
Tamam ama Lat'a Uzza'ya da hani taptığını söylüyor. Başka bir yerde cinle de taptığını söylüyor.
İşte yani Lat, Uzza, Menat o zaman cin oluyor. O zaman Lat, Uzza, Menat'ın karşılığı da bugün mesela Apollon, şu bu falan heykelleri var.
Hayır ama şimdi yok yok yok.
Onlar cinler yani işte.
Şimdi öyle dersen mesela bir yerde Lat'a, bir yerde Uzza'ya demiş, bir yerde de cine demiş. Şimdi demek ki tamam
Yok yok cinlere tapıyorlardı diye ayet var. Bir yerde Lat, Uzza, Menat'ı ismi geçiyor ama cinlere tapıyorlardı diye ayet var. Şimdi cinlere tapıyor, neye tapıyor?
tamam ama şimdi bütün hepsi mi cinlere tapıyor yoksa
Hepsi cinlere tapıyor. Yani sadece cine tapılıyordu.
şimdi Lat'ı söylüyor, o diğerlerini söylüyor başka ayetlerde, değil mi? Bunları söylüyor. Demek ki bunlara da tapanlar var, cinlere de tapanlar var.
Cinlere tapıyor dediği zaman bak Lat, Uzza, Menat'ı ayrı söylüyor da onlar hepsi cinlere tapıyorlar.
Tamam. İşte niye o zaman ayrı söylesin? Sadece cin olarak.
Şimdi cinlere tapıyorlar deyince ben de şöyle yorum yapıyorum. Şimdi bu Araplar neye tapıyorlardı?
Ama sen yorum yapıyorsun. Neye göre yorum yapıyorsun işte?
Ama neye tapıyorlardı?
Ama bak diyorsun ki başka ayetlerde Lat, Uzza filan bilmem ne deniliyor.
Yok yok Araplar neye tapıyordu? Yani peygamberden önce.
Neye tapıyordu? Yani putlara da tapanlar vardı.
Tamam, puta tapıyor.
Mekke'de olan putlar da vardı.
Putun da temsili vardı.
O temsiller de belli, eski tanrılar onlar.
Tamam da buna hepsine nasıl cin diyebiliyorsun?
Şeyde de var bizim, hepsi cin işte. Öyle o yorum oradan çıkıyor.
Olur mu? Ya ama bunu kim, sadece siz mi yorum yaptınız? Yoksa başkaları, hani bu zamana kadar yaşayan İslam alimleri, tefsirciler ya,
Yok. Diyelim ki ben yaptım. Yanlış mı sence?
yani buna yanlış demem, bu sizin fikriniz ama doğru da demem. Niye? Çünkü başka ayette başka bir şey söylemiş, burada başka bir şey söylemişse bunlar demek ki farklı farklı.
Başka ayette de onun adını söylüyor.
Tamam, farklı farklı, farklı farklı şeylerden. Yani bir farklı olmadığını nereden biliyorsun?
Farklı olduğunu nereden biliyorsun sen ya? İşte cin diyor, tapılan şey belli.
Ama farklı farklı isimler söylüyor. Bak farklı farklı.
Tapılan şey belli.
Ama farklı farklı isimler var abi.
Tamam, onların isimlerini söylüyor zaten. Ben de onları söylüyorum yani. Cin deyince onlar çıkıyor mesela. Yani görünüşte onlar var. Araplar onlara tapmış.
Yani yıldızlara da taptıklarını söylüyorlar. Şimdi yıldızlara da mı cin yapacaksın yani?
Hazreti İbrahim'de öyle var.
Yok, yıldızlara da mı hani cin yapacaksın?
Hazreti İbrahim'de var o.
Tamam, yok. Sonuçta kahinlik yapanlar, işte yıldızlardan bilmem nerelerden haber alanlar, şunlar bunlar.
Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in devrindeki insanların yıldıza taptığını söylüyor.
Sadece Kur'an-ı Kerim'e değil. Mesela hadis-i şerifler dışında da bakıldığı zaman falcılar var, bilmem neler var, işte cinlerden haber alanlar var, yok yıldızlardan, gezegenlerden bilmem nerelerden haber alanlar var.
İşte onlar o günkü toplumun şeyi, sosyal şey.
Tamam işte onlara da mı şimdi hani cin diyeceğiz? Yani gezegenlere de mi cin diyeceğiz?
Yok, ben şöyle diyorum. Şimdi mesela seninle anlaşamadığımız konu şu. Sen cini böyle enerjisel veya başka türlü bir yorum yapıyorsun.
Öyle olduğunu biliyorum da.
Yani uçan, kaçan yaratık. Ben ona karşı çıkıyorum. Ben de diyorum ki aslında öyle değil. Somut bir yaratık bu. O gün orada insanlarla beraber bunlar bulunuyordu. İnsanlar daha sonra bunların heykellerini yaptılar, tapmaya devam ettiler diyorum. Orada anlaşamıyoruz.
Yani cine niye tapsınlar ki? Cin
Çünkü onlar Tanrı üstündü.
ama şimdi şöyle bir şey.
Güçleri vardı.
Allah-u Teala'nın söylemesine nispeten insanoğlu halife olarak yaratıldı ve onlardan daha üstün. Biz şimdi onlardan daha üstünken niye onların hani şeylerini yapıp da ondan sonra tasvirlerini yapıp tapalım?
İslamiyet'e göre öyle de bizim bugünkü anlayışımıza göre öyle. O günkü toplumda mesela onu üstün yaratık olarak görmüşler. İnsanlar tapmışlar. O ta antik dönemlere kadar da gelmiş.
Bu sadece inanışla alakalı değil ki. Bu sadece inanışla alakalı.
Görmüşler.
Tamam, yok.
Yani güçleri var. Bunlara bak uzaylı da diyebilirsin.
Şimdi bakın gözükebilirler. Ne gibi? İşte sizin kılığınıza girip veyahut da sizin içinize girip hani şey yapabilirler.
Yok yok öyle değil. Bayağı birlikte yaşamışlar yani insanlar.
Ben mesela birçok hani rahatsızlığı olan insanla yüz yüze geldim ve onlarla da gerçek manada hani çalışmalar da yaptım. Çok şükür birçoğu Allah'a şükürler olsun iyileşti. İyileşmeyenler var mı bilmiyorum. Hani onlar da cinlerle yapmıyorum.
Ama cinden yapmıyorum diyorsun.
Ama içine cinler girmiş olan mahlukları çıkartıyorum.
Çıkartıyorsun. Nasıl çıkartıyorsun? Mesela nasıl çalışma?
Okumalarla. Okumalarla veyahut da bazı ayet ve esmaları yazıp onların sularını içmeleriyle. Çeşitli yöntemleri var. Bunlar nereden geliyor derseniz?
Oluyor mu yani? Etkili oluyor mu?
Bunlar nereden geliyor derseniz, yani bir dünya Osmanlıca Havas kitabı var. Açıp okuyabilirsiniz ve oralarda bunlara rastlayabilirsiniz.
Var, kitaplarda çok var da yani etkili oluyor mu?
Ve bunları deneyimlemek ve bunları yaşamaya başlamak gerçek manada kişilerin şifalanmasına sebep oluyor zaten. Yani benim bildiğim ve yaşadığım birçok, hani burada fazla detayına <laughs> girmek istemiyorum ama vaka var.
Söyle.
Ve bu vakalardan da Allah razı olsun diyerek çok insan kurtulup da gittiği durum var. Ha, bunlar diyeceksiniz ki psikolojik mi acaba? Veyahut da işte nesoba mı, plasebo mu gibi şeyler. Şimdi belki 30 yere gidip de 30 yerden sonra bize gelip de ağzından bilhassa kendisi değil artık başka bir varlığın konuştuğu belli olan bir bayan, ben 30-40 kere peki niye iyileşip gitti?
O akıl hastalığı olamaz mı?
Ben nasıl akıl işte ya böyle insanlar zaten diyelim ki %20 var, %10 var.
Kaç kişi iyileşti işte onu ölçtün mü sen?
Bunun şeyini, seceresini hani ben tutarım da bunun yok, ben bunu tutarım da kime ne ispat edeceksin bununla?
Tutman lazım yani. Yok kendin için yani ben olsam mesela tamam inanıyorsun da o plaseboyla mı oluyor?
Gerek yok. Ben inanıyorum, biliyorum ki böyle yavrum.
Plasebo sınırını geçiyor mu?
Yani 30 tane insana gitmiş, hani plasebo etkisi sağlamamış, bana gelince
Yani mesela 100 kişi de kaç kişi iyileşiyor böyle?
işte bunu o zaman ne yapmak lazım? İnanmayan birileri gelip bunun deneyini yapmaları lazım. Bunu ben yapacak değilim.
İşte deneyini yok sen kendin için mesela yapabilirdin.
Ben inanıyorum zaten. Gerek yok ki.
Çünkü sen çok gelen giden.
Gerek yok ama görüyorum zaten, biliyorum. Yani hissediyorum, yaşıyorum.
Ya belki de algıda seçicilikle hani ben bak bu da iyileşti, bu da iyileşti, bu da iyileşti.
Değil.
Hep iyileşenleri görüyor olabilirsin.
Bakın mesela koronadan önce ne vardı? Şu vardı. Yüz yüze ben ancak seans yapıyordum.
Ne?
Yoksa koronadan önce.
Ha yüz yüze ha.
Heh. Şu anda WhatsApp üzerinden veya Zoom üzerinden de bunları yapıyorum ve toplu bir şekilde de seans yapıldığı oluyor. Ve Cenab-ı Allah şükürler olsun birçok insanın iyileştiğine burada şahit oluyoruz.
Şimdi okumayla yapıyorsun değil mi sen onu?
Bunlar evet.
Okumayla peki okuduğun şey mi iyileştiriyor onu sence?
Allah iyileştiriyor tabii ki. Okuduğum şey desem zaten şirke girerim. Okuduğum şey iyileştirir.
O zaman yani başka bir şey de söylesen gene iyileşir mi?
Yani Allahu Teala bunu sebepler dairesinde bir şeylere bağlamış ise, şimdi bunun sebebi bu. Mesela başınız ağrıyor, ağrı kesici olarak bir şey kullanıyorsunuz.
Tamam.
Başınızın ağrısı geçiyor. Tutup da siz ağrı kesici değil de başka bir şey kullansanız, vitamin kullansanız başınızın ağrısı geçer mi? Geçmez.
O kişi inanırsa o onun ağrı kesici olduğuna geçebilir.
O yani.
Ama bir plasebo sınırında geçer.
Ama yani gerçekten peki baş ağrısı farklı bir şeydense kullandığı zaman başka bir ilacı geçer mi? Geçmez.
Yok gerçek ilacı etken maddesi ne olacak? Onu kullanırsan geçer.
İşte etken maddesi başka bir şeyse geçer mi?
Ama bu dua etken madde mi acaba?
Geçmez. İşte bu da etken madde olup olmadığını bunu ancak yaşayarak anlarız.
İşte onu ölçmen lazımdı ya onu.
İşte yaşayarak anlarız.
Yani
Yani
ben mesela orada iddialıyım. Sana gelsem mesela senin çalışmalarına şahit olsam.
şöyle yapalım abi. Bul 100 kişi getir hadi veyahut da hastaları.
Yok sana gelenler varmış zaten. O gelenlerden ben takip edeyim. Mesela 100 kişi.
Yani bizim eğitimimize gelenleri de hani şey yapsınız. Ben şu anda mesela Havva ilmi ve sırları,
Diyorsun ya mesela 30 kişiye gitti geldi ben iyileştirdim falan diyorsun.
evet. Ben değil.
Onları mesela
Ben iyileştirmedim bakın. Burada ben dediğimiz zaman benlik araya soktuğumuz zaman şeytandan farkımız kalmaz zaten.
ama sen bir şey yaptın yani değil mi? Yok gene senin etkin oluyor yani bir şey yapıyorsun.
Biz sadece şöyle Bir elektrik süpürgesinin kablosu hükmündesinizdir. Ne yaparsınız?
Tamam, olsun.
Takarsınız ve Cenab-ı Allah'a yönelirsiniz. Cenab-ı Allah'tır şifa verecek olan. İlla orada şifalanacak diye bir durum yoktur. Ama sonsuz şükürler olsun ki sebepler dairesinde bunlar şifalanmaktadır.
Evet. Mesela bu senin söylediğin tarzda şey iyileştirme yapanlar İslamiyet'ten önce de vardı. Onlar ne okuyorlardı?
Sonuçta İslamiyet'ten önceki kişiler de kimdi? İslam dininden olanlardı belki.
Yok, İslamiyet'ten çok önce, 1000 sene, 1500 sene önce.
Şimdi İslamiyet'ten 1500 sene önce ne diyor?
Yani bu antik çağda.
Cenab-ı Allah ne diyor? Hak din nedir? İslam'dır. Değil mi? Demek ki semavi kitapların hepsi İslam dinidir aslında. Yani bozulmuşlar sonradan, o ayrı mevzu. İslamiyet'ten önce de hak din vardı. Sonradan bozuldu ve Cenab-ı Allah ne yaptı?
Ama bu senin söylediğin Kur'an-ı Kerim'in iddiası ya. Müslümanların iddiası yani.
Ben şimdi Müslümanım ve Kur'an-ı Kerim'e bakarım.
E tamam ama o inanca bağlı.
Başka neye bakacağım?
Ben inanca bağlı sormuyorum. Yani gerçekten bu işler İslamiyet'ten önce de olmamış mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben İslami olarak
Yani inanmayan bir adama nasıl anlatacağız bunu? Şimdi mesela adam diyor ki ben diyor ateistim diyor.
yani bunu
Nasıl anlatacağız?
anlatmaya gerek yok. Hastaysa gelsin şifalandıralım Allah'ın izniyle. O zaman anlar. Yani veyahut da hasta olduktan sonra anlayabilir bunu. Anca yaşaması lazım.
Yok, hasta olup iyileşmesini sormuyorum. Yani mesela birisi geldi ateist, ta inanmıyor.
Yani o zaten ateist bakın. Allah'a inanmıyor zaten. Ben zaten bunu şimdi esmalarla ve ayetlerle yapacağımı söylediğim zaman zaten inanmayacak buna.
O iyileşmek için değil. Seni gözlemleyecek.
Tamam yok zaten inanmayacak.
Yok, hayır hayır. Bakacak, sonucuna bakacak canım. Sen kaç tane hastayı iyileştirdin?
Tamam o geldiği zaman zaten kime bakacak?
Ama şey diyebilir.
Şifalanan kişilere bakacak.
Yok, şöyle diyebilir. Mesela sen bunu İslamiyet'e bağlı bir dua okuyorsun, başka bir şey yapıyorsun veya bir dua yazıyorsun.
Plato diyebilir.
Yok, bir şey yazıyorsun veya bir dua okuyorsun, öyle yapıyorum diyorsun. Oradan bir bağlantı kuruyorsun. Yani bu dua bunu iyileştiriyor. Ha, tabii Allah'ın izniyle diyorsun.
Allah iyileştirir.
Allah iyileştiriyor ama dua etken madde oluyor değil mi orada?
Sebepler dairesinde evet.
Tamam, sebep ediyor. Yani bir sonuç veriyor. Peki İslamiyet'ten önce böyle yapıp da iyileştirenler vardı.
Şimdi İslamiyet'ten önce bakın böyle yapıp deyince böyleden kastınız nedir?
Onlar nasıl yapıyorlardı? Başka bir şey yapıyor adam. O da bir şeyler söylüyor. Kişiyi iyileştiriyor.
Hani biz İslamiyet'ten önce gördük mü böyle bir şey var mıydı?
Var tabii, olmaz mı? Antik çağda çok var.
Şimdi siz onlara inanıyorsunuz da Kur'an-ı Kerim'deki ayet esmaların bunları yaptığına mı inanmıyorsunuz?
İşte ben onu soruyorum, aradaki fark yani o neden öyle iyileştirmiş? Kur'an-ı Kerim mi iyileştiriyor?
Şimdi ben öyle nasıl iyileştirdiler, iyileştirmediler bilmediğim için siz onu biliyorsunuz. Ben burada benim tarafımı söylüyorum. Siz bunu kıyas edip ortaya çıkartacaksınız. Ben değil.
Şöyle bir şey olması lazım. O zaman senin söylediğine göre İslamiyet'ten önce herkes böyle patır patır ölüyordu, iyileşmiyordu.
Öyle bir şey söylemiyorum ki.
İyileşiyordu. O günlerde de vardı yani.
Tamam ama bakın diyorum ki ben size İslamiyet'ten önce de İslam dini vardı yani. İslam dini birdir. Adem Aleyhisselam'dan başlayıp şimdiye kadar bozulmuş ama şimdi şöyle tamamen %100 bozulan bir din gösteremezsiniz ki.
Ya bozulmuş zamanı düşün. 1000 sene bozuk gitmiş. Adamlar başka putlara tapmışlar. Mesela puta gidip yalvarmış, iyileşmiş. O nasıl oluyor?
Bakın %100, bakın %100 bozulmuş bir din gösteremezsiniz. Şu andaki Yahudilikte de %100 bozulmamıştır.
Antik, sen şimdi git mesela Didim'e. Orada Apollo tapınağı var. Adam Apollo tapınağının içine giriyor, iyileşiyor.
Oradaki mesele oraya bakar. Yani niye, nasıl böyle oluyor? Hani siz burada şimdi tetkik ediyorsunuz ya.
İşte ben de diyorum bak.
Orayı da gidip tetkik etmek lazım yani. Orayı da hani şey yapmak lazım.
Yo şey kayıtları var bir sürü.
Yani ta bakın İslamiyet'ten bu zamana kadar birçok bakın evet bakın şimdi İslamiyet'ten bu zamana kadar İslamiyet'ten ta bu zamana kadar 1500 senedir birçok İslam alimi ve özellikle huruf alimi, havas alimi gelmiş ve bunlar çeşitli kitaplar yazmışlar.
Kehanet mesela merkezi orası. Geleceğe ait.
Bir sürü bize dokümanlar gelmiş. Biz bunları hani kabul etmeyip bir işte gidip Napolyon tapınağında iyileşmişler, onların kayıtlarını alıp da bunları kabul edersek bu sefer sıkıntı olur zaten yani.
Yok sıkıntı neden olsun ya? Şimdi orada da iyileşmiş, burada da iyileşiyor.
Sıkıntı şuradan bunu şimdi ama bunu kabul etmiyorsun, onu ediyorsun.
Bunları onu da kabul ediyorum, bunu da kabul ediyorum. Bunu reddetmiyorum ben. Ama şunu soruyorum, diyorum ki bu yani duayla alakası olmayabilir bu iyileşmelerin. Yani bu plasebo etkisiyle bir şeye inanıyorsa adam, sen de ona o inancına uygun bir şey veriyorsan iyileşir diyorum.
Ya şimdi her şey peki iyileşmeyen tamam, peki iyileşmeyenler şimdi o zaman ne soba yani iyileşmeyeceğini düşünüyor şey yapıyor.
Plasebo ile oluyor diyorum yani. Senin fikrini soruyorum bu konuda. İyileşmeyenler de şöyle, zaten %37 bunun en yüksek şeyi, %60'ı zaten iyileşmez yani.
Peki diğer mesela şahıslarda gidildiği takdirde ve bunlar uygulamaları bilmediği takdirde bir sürü işlemler yapılınca iyileşmeyenler peki ne diyeceksiniz?
Hangi diğer? Onlar da iyileşmiyor, plasebo etkisi. Sende de mesela seni, ben onun için zorluyorum diyorum ki ölç bunları da %60'ı iyileşmiyor olabilir.
Bunlar
Sen %30'un altında iyileştiriyorsundur da onları hepsi iyileşti zannediyorsun.
ben iyileştirmiyorum zaten bakın. <laughs> Bu bunda bir hemfikir olalım.
İyileştirmiyorsan nasıl yani?
Yani ben iyileştirmiyorum. Ben sadece sebepler dairesinde bazı uygulamalar gösteriyorum.
Tamam işte, tamam bir şey etki yapıyorsun.
Onları uyguladıkları takdirde Cenab-ı Allah onlara şifa veriyor.
Ya ona bakarsan doktor da bir ilaç veriyor, onu da Allah iyileştiriyor.
Amenna.
Ama biz diyoruz ki bu ilaç etken maddesi var. Senin verdiğin şeyde de.
Ama orada bir madde var. Yani bu maddeyle bunu ölçemezsin.
Senin de madde yok mu? Nasıl bağlıyorsun o zaman bu iyileşmeyi? Madde yok, bir şey yok.
Yani madde değil sadece o okunan şeylerin etkisi diyelim. Veyahut da yazılıp da içilen şeyler.
Ama o etkiyi nasıl bağlıyorsun oraya?
İşte ayet ve esmaların ve harflerin enerjisi.
İşte inançla ilgili,
Niye bunu ben inançsız birisine de yaparım?
inançsız birisinde etkili olur mu?
Olur. Hiç şüphem yok.
Hiç inanmazsa adam etkili olur mu?
Ne olur.
Hiç inanmayan 100 kişi getirsek kaç kişi iyileşir mesela?
Getir. Onu bilemem. Denemek lazım. Denemedim daha önce. Denemediğim bir şeye nasıl sana nasıl hani cevap verebilirim?
İşte onları yani burada
Onun için getireceksin. Deneyeceğiz abi. <laughs>